Yeterli beslenmemek ve düzensiz uyku bildiğimiz üzere bağışıklık sistemimizi olumsuz yönde etkilemekte. İşte takviye gıdalar tam da bu esnada bizlere yardımcı olmakta. Şimdi dilerseniz detaylı bilgiyi firmanın genel müdürü Tekin Akkoyun'dan dinleyelim.
Biz 2009 yılında bir eczacı grubu tarafından kurulan bir şirketiz. 2009 yılından bu yana gıda takviyesi dediğimiz grup kozmetik, dermokozmetik ve ilaç statüsünde faaliyetlerimizi devam ettirmekteyiz. Mevcut saha kadromuzla 6 coğrafi bölgede de faaliyetlerimizi devam ettirmekteyiz. Biz bütün ürünlerimizde o oluşum içerisine girmeden önce mutlak surette analizlerini, gerekli spesifikasyon çalışmalarını yaparak piyasaya sonuçlarını bu şekilde arz ediyoruz. Literatür çalışması olmadan, literatür çalışması yapmadığımız hiçbir ürünün piyasaya sunuşunu kesinlikle yapmıyoruz. Buradaki bütün amacımız iyi üretim. Yani iyi ürün, iyi üretim, GMP kurallarına uygun bir şekilde piyasaya sunuşunu yapmaktayız. Biz şu anda 6 coğrafi bölgede 6 bölge müdürlüğümüzle yaklaşık 40 personelimize hizmet veriyoruz. Perakende satış yapmıyoruz. Tamamen eczanelere yönelik, ecza depoları üzerinden eczanelere satışlarımızı gerçekleştirerek faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Ege bölgesinde mevcut, Adana bölgesi, Diyarbakır, Doğu Güneydoğu Anadolu bölgesi, İstanbul bölgesi ve bu illerin çoğunda faaliyetlerimizi sürdürmekteyiz. Son zamanlarda çok önemli bir projeye imza attık biz. Türkiye için de son derece önemli ve önümüzdeki dönemler için de son derece önem arz edecek bir projeyle biz Türk halkının karşısına çıktık. Türkiye'de bebek mamasını ilk üreten firmalardan bir tanesi olma yolunda da büyük bir gayret içerisindeyiz. 2022'nin sonlarına doğru proje tamamlandı ve 1 Ocak 2023 itibariyle de piyasaya sunuşunu yaptık biz bebek maması markası olarak. İlk önceliğimiz anne sütü, anne sütünü desteklemek. Sadece anne sütünü alamayan bebeklerimizde kullanabilecek 6 ay, 12, 0-6 ay, 0-12 ay ve üzeri çocuklarda ek gıda yerine de geçebilecek bir ürün grubu olarak söyleyebilirim efendim. Mutlak surette eczacılarımız, hekimlerimiz tabii ki bizim birinci öncelikli sağlık danışanlarımız. Mutlak surette ürün aldıklarında en yakın eczacılarına danışmalarını, en yakın eczanelerden, eczacılarından ürün temin etmelerini şiddetle tavsiye ediyoruz. Ne olduğunu bilmediğimiz, kontrolünü sağlayamadığımız serbest piyasadaki ürünleri almamalarını tavsiye ediyoruz tabii ki kesinlikle. Sağlık Bakanlığı tarafından onaylı eczane gruplarında, eczane depolarında ürünleri temin ederek güvenli bir şekilde kullanmalarını yapabilirler.